Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, bir sure, bir kelime dersimizde bugün sizler ile Veylül lil mutaffifin diye başlayan Mutaffifin suresinde geçen bir kelime ki ilk ayette geçen kelime Veylün lil mutaffifin ayetinde geçen mutaffifin kelimesi üzerinde duracağım. Değerli dostlar, Arapçada mutaffif, taffeden muştak olan, ismi fail olan bir kelime ve ölçüp tartan anlamına, mutaffifin ölçüp tartan demek. Vezinleyen, terazileyen, ölçüp tartanlara yazıklar olsun. Veylün lil mutaffifin, yazıklar olsun ölçüp tartanlara. Tabi buradaki mutaffifin ölçüp tartmak anlamında ama veyl kelimesiyle başlamış ayet. Veyl, vah olsun, yazıklar olsun gibi çok ağır bir anlam ifade eder. Elmalı merhum bunu tefsir ederken Türkçe'de bunun tam bir karşılığını bulamadığını ifade eder. Yani veylün kelimesi sadece vay olsun, yazıklar olsunun daha da şiddetli bir anlam var Arapçada. Bunlar ama kim, hangi ölçüp tartanlar? Ölçüp tartmak ticarette efendim bir değiş tokuşta ölçüp tartılır. اَلَّذِينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسَفُونَ وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Adaletle ölçüp tartanlara değil yazıklar olsun. Hakkaniyet terazisini efendim gözetenlere değil yazıklar olsun. Yazıklar olsun, vahlar olsun dedi, buyurdu Hazreti Allah'ın kendisine tartarken yestevfun olan, efendim kendisine göre yontanlar. Efendim ama ve izâ kâlû evvezenuhum yuhsirûn, başkasına tartarken noksan tartanlar, noksanı tam gibi gösterenlere yazıklar olsun. Kur'an-ı Kerim'de veyl ile başlayan yanlış derse bir sure daha var. O da veylül likulli humezetin lümeze. Yazıklar olsun o kimseye ki laf taşıyanlara buyuruyor. Laf taşıyan, efendim malıyla böbürlenen kimseler yazıklar olsun. Burada bu sure-i celilede de insanlara ticaret yaparken efendim aynı terazi kendine tartarken efendim 1,5 kiloluk şeyi 1 kilo gibi gösteriyor ama müşteriye tartarken 800 gram olan malı 1 kilo gibi gösteriyor. Yani hile karıştırıyor. Tabi burada bir ticaretle ölçüp tartmakla örnek verilmiş ama orada iş bitmiyor. Kısacası bir iş yaparken müteahhitsin, bina yapıyorsun.
Efendim bu binayı efendim ikinci, üçüncü sınıf malzeme kullanarak ya yapıyorsun ama satarken birinci sınıf işçilik yaptım. Her şeyi birinci sınıf kullandım diyerek satıyorsun. Yazıklar olsun o kimseye. Tamircisin. Tamircilik yapıyor ama üçüncü sınıf efendim çıkma bir malı efendim kullanıyor veyahut da çok kalitesi düşük bir malı kullanıyor ama müşteriye bunu yazarken diyor ki hocam birinci sınıf mal kullandım, fiyatı şu diye yazıyor efendim fiyatlandırıyor. İşte Hazreti Allah buyuruyor ki yazıklar olsun o kimseye. Onlar ele yadun ulaike ennehum meb'usun. Bunu çoğaltabiliriz. Yani kısacası değerli dostlar aslında Müslümanın Müslümanlığı, Müslümanın kalitesi ortaya bir menfaat ortaya girdiği zaman ortaya çıkar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La tegurrannekum salatur racul ve samhuhu ve lakin unzuru ila bey'ihi ve şiraihi buyurur. Sadaka Resulullah. Yani namaz kılması, oruç tutması vesaire sizi aldatmasın. Siz onun alışverişine bakın. Yani ne demek? Menfaat ortaya girdiği zaman kardeşinle, komşunla, müşterin ile, iş yaptığın ortağın ile menfaat ortaya girdiği zaman sen hakkaniyet terazisini ortaya koyabiliyor musun? Terazinin kefesini dengeli tutabiliyor musun? Kendini düşündüğün kadar kardeşini düşünebiliyor musun? Denk bir terazi. Ama böyle değil. Sana kendine gelirken efendim bir başka, karşıdaki arkadaşına kardeşine tartarken bir başka. Tartıyor mu senin terazin? Yazıklar olsun sana o zaman. Çok ağır bir ifade değerli dostlar bu. Hazreti Allah onları elâ yazun ulaike ennehum meb'usun. Onlar yoksa böyle yapanlar. Bakınız Müslüman olabilir. Evet, namaz okuyup oruç tutuyor da olabilir. Onlar yoksa ahirete inanmıyorlar mı buyuruyor Hazreti Allah. Elâ yazun ulaike ennehum meb'usun. Onlar tekrar dirileceklerine, bu yapmış oldukları haksızlıklardan hesap vereceklerine inanmıyorlar mı? Liyevmin azim yevme yekumun nâsü li rabbil alemin, insanların büyük bir günde hesabı çetin, adam kayırmak yok, rüşvet vermek yok, yapmış olduğun her bir haksızlığın hesabını vermek var. O günde insanların Rablerin huzuruna çıkıp da hesap verecekleri güne inanmıyor mu yoksa onlar? Hayır hayır, iş öyle değil, zannettiğiniz gibi değil. Füccarın haram, helal tanımayan, kul hakkı bilmeyenlerin efendim akıbetleri siccinde mühürlenmiş olarak yazılıdır. Kul hakkını yiyen, haksızlık yapan, haksız kazanç elde eden o insanların sonucu kitabın merkumda efendim rakamlanmış, mühürlenmiş bir kitapta hepsi mevcut, yazılmıştır. Onların azabı çok çetin olacaktır. Veylün yevme izin lil mükezzibin. Yazıklar olsun kıyameti, mahşer gününü yalanlayanlara, mahşere inanmıyormuş gibi yaşayanlara.
اَلَّذِينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ ve مَا يُكَذِّبُ اِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ اَثِيمٍ. Kıyameti diyor Hazreti Allah. Kıyamet gününü ancak mu'tedin esim olan, yani mu'tedin esim, biz kıyamete inanıyoruz diyoruz ama kul hakkı yiyoruz. Ticaretimize hile karıştırıyoruz. Kıyamete inanıyoruz, mahşer günü hesap vereceğimize inanıyoruz diyoruz ama yapmış olduğumuz işte hile, hurda, sahtekarlık, hilekarlık karıştırıyoruz. Buna diyor ancak kıyameti haddini aşan, günaha düşkün, Allah hakkına, kul hakkına tecavüz edenler inkar eder. Böyle yapanlar, sanki böyle yapanlar Hazreti Allah sanki kıyamete inanmıyormuş gibi, inanmıyorlar mı diyerek bu yapmış oldukları şeyin ne kadar çetin bir azabı, ne kadar çetin bir hesabı olacağını haber verir. Rabbim bizleri mu'tedil esimden değil, adalet terazisini dengeli tutan, kul hakkına ve Allah hakkına riayet edenlerden eylesin. Haksızlık yapıp hesabını veremeyenlerden Hazreti Allah bizleri eylemesin. Vaktimiz, zamanımız hayır olsun. Kalın sağlıcakla.